Evet.
Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçından sonra Çaykur Rizespor'un kalecisi Gökhan Akkan yoğun bir tepkiye maruz kaldı.
Şöyle, öncelikle Fener çok müthiş bir top oynadı. Yani son haftaların en müthiş bence oyunuydu. Fred'in dönüşüyle birlikte çok daha farklı oynayan bir Fenerbahçe görüyoruz. E, hat-trick yaptı kariyerinin ilk hat-trick'ini. O da Gökhan Akkan'a denk geldi ne yazık ki. Gökhan'ın şanssızlığı çok büyük tepki oldu senin dediğin gibi maçtan sonra. beş gol yemesi. Ki yediği goller de hani izlediğimiz vakitte aslında ilginç gollerdi. Hani kurtarabileceği pozisyonlardı aslında ama Gökhan Akkan
Peki şunu sorayım sana. Fenerbahçe'den beş gol yedikten sonra bu kadar tepki aldı ama geçen sene de Galatasaray'dan altı gol yemişti maçı.
o maçta da hatta Kerem Demirbay e, hat-trick yapmıştı. Ama çok güzel gollerdi mesela. Bir tanesi penaltıydı. Bir tanesi de hatta yılın en iyi gollerinden biri seçilmişti. Gökhan Akkan şanssızlığı yani Fenerbahçe'ye karşı son beş maçta yirmi üç gol yemiş yani Gökhan Akkan. E, Gökhan Akkan ne yazık ki e, talihsiz bir sezona giriş yaptı aslında. Hani üçüncü hafta Rizeli oyuncular da, Rize Sporlu oyuncular da kalecilerine destek çıkan açıklamalarda bulundu ama Gökhan Akkan'a da ne yazık ki e, bence biraz talihsizlik yaşadı.
Talihsizlik diyoruz.
E, Gökhan Akkan'a da buradan geçmiş olsun diyelim bence.